Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Ee, Ramazan-ı Şerif'in on yedinci gecesinin sabahındayız. Ee, muhtemel Kadir Gecesi olma ihtimali olan bir geceydi. Sabah güneşin şuasız doğması gerekiyor. Biz de öylesine çıktık. Ee, bakıyoruz sabah güneş nasıl doğacak diye. Mahallemizden şu şekilde güneşin doğuşu için kısa bir video çektim. Bakalım neler göreceğiz inşallah. Evet, görüntünün sol tarafında güneş daha baskın. Sağ tarafa doğru gittiğimizde o taraf karanlıkta hala. Demek ki güneş sol taraftan daha baskın olarak doğacak. Ben de bekliyorum bakalım. Evet. Sağ tarafa doğru çevirdiğimde kamerayı biraz daha karanlık. Evet, bu görüntüyü Çayırova Mudurlutepe'deyim şu anda. Mudurlutepe'den çekiyorum. Evet, şu karşıda görmüş olduğunuz antenler var. Biraz zoom yapacağım. Burası Gebze Mutlu Kent. Evet. Şu kısım zoom yaptığım yeşil ışıklar yolun olduğu yer Emek Mahallesi Bosna Caddesi'nin olduğu yer. Şu kısım gene Gebze'ye ait mahalle Yavuz Selim. Yavuz Selim Mahallesi. Bu şekilde dönebiliyorum ama tabii ki şu an binalar var. Darıca tarafına doğru şu an döndük. Arkamda da zaten Çayırova kısmı var. Evet, güneşin doğuşunu bekliyoruz. Bakalım neler kaydedeceğiz. Ara ara kesiyorum ki görüntü uzun olmasın. Bu taraf biraz daha karanlık. Evet, arka tarafıma doğru döndüğümde Evet, şu an parkın ışıklarından dolayı aydınlık. Evet, bekleyeceğiz bakalım. Evet, bu videoyu çekmemdeki amaç İmam-ı Şarani Hazretleri e, otuz sene boyunca Ramazan-ı Şerif'in giriş gününe göre e, Ramazan-ı Şerif'in içindeki Kadir Gecesi'ni bulmuş. E, biz de bu sene Hicri bin dört yüz kırk bir iki bin yirmi olarak Ramazan-ı Şerif'e e, Cuma günü gittik. E, onun o tespitine göre on yedinci gecesi Kadir Gecesi olma ihtimali kuvvetli. Biz de hem bir tecrübe olsun hem de elimize ne geçer diye böyle bir kayıt yapalım dedik. Gönül isterdi ki şu karşıdaki tepede, yani Yavuz Selim Tepesi'nden üç yüz altmış derece bir görüntüyle bunu alabilmek vardı. Çünkü bütün Gebze'yi ve İstanbul'u görebilen bir yer burası. Çok hakim bir tepe. Yani Gebze'nin ve İstanbul'un Pendik'e kadar, Kartal'a kadar görebiliyor bu tepe. Yüksek bir tepe burası. İsterdik ki buradan olsun ama oraya gitme imkanımız olmadığından buradan çekmeye karar verdik. Elimizdeki imkanlardan dolayı. Değişiklik olsun dedik. Bakalım heyecan olsun dedik. Bekliyoruz. Birkaç dakika daha bekleyeceğiz belki de. Ama videoyu kısa kısa tutacağım. Sabah çünkü güneş artık aydınlanma üzerine geldi. Bakalım neler kaydedeceğiz. Kadir Gecesi'nin bir alameti de gece köpekler ulumaz. Şu an sabah uluyorlar. Akşam duymadım, gece duymadım ama e, sabah tabii ki geçmiyordu. Gece ulumaz diye, köpekler havlamaz diye bir ibare vardı. Şu an bütün köpekler neredeyse uluyor. Kuş seslerini de duyabiliyoruz ama köpekler uluyor. Sabah olduğu için bu alamet, yani köpeklerin uluması gece uluması olmayacak diye bahsediyordu. Sabah uluyabiliyorlar. Evet, şu an onların sesini de duyabiliyoruz. Aslında şu anda aydınlık ama telefonun kamerasından hala karanlık olduğunu gösteriyor. Gayet aydınlık aslında şu anda.
Saat şu anda beş kırk altı olmasına rağmen güneş tam olarak doğmadı. Ama hava aydınlık. Evet, şu noktada güneş daha bariz. Hareleri belli olmaya başladı. Saat şu anda altıya geldi hemen hemen. Tam net olarak doğduğunu göremedik. Belki hava biraz kapalı olduğundan dolayıdır. Evet. Biraz yakın zoom yaptım ama biraz uzaktayız. O yüzden ancak bu kadar görebiliyoruz. Saatimiz şu anda tam altı oldu. Hava kapalı olduğundan sanırım, evet, güneşi tam olarak göremiyoruz ama hava çok aydınlandı. Şöyle kamerayı çevirirsem, evet, ne kadar aydınlık olduğunu şöyle görebiliyoruz. Ama kamerayı biraz yukarı kaldırdığımda biraz farklı bir görüntü çıkıyor. Evet, sanırım hava kapalı olduğundan tam güneşi net göremiyoruz. Biraz daha yükselmesini bekleyeceğim ama. Evet, güneş, evet, güneş ilk görüntüsünü verdi. Şu aradan parlamaya başladı. Bekliyorum, biraz daha bekleyeceğim.
Evet, şu an bakamıyorum. Telefonun ekranından ancak seyredebiliyorum. Çünkü acayip derecede gözüme vuruyor güneş. Gayet güzel ve parlak bir şekilde doğdu. Şuradan biraz daha yükselmesini bekleyeceğim. Binaların arasından, evet, şurada binaların arasında tam şu minarenin olduğu yere, o seviyeye çıkarsa çok güzel olacak. Bakalım neler kaydedeceğiz. Subhanallah. Mevlam ne güzel doğuruyor güneş. Güneş şu an yükselmeye başladı, evet. Şöyle bir uzaktan görüntüsüne bakalım. Bir de yakın mesafeden alalım. Evet, çok güzel bir görüntü geçti şu an önümüzden. Martılar, güneş ve minare. <laughs> Subhanallah. Evet. Saatimiz şu an altı çeyrek. Evet, güneşi tam olarak görebiliyoruz artık. Artık ona bakamıyoruz da çünkü gözümüzü alıyor. Şu noktada hala binaların arkasından yükseliyor. Genel anlamda bakalım. Evet.
Evet, bu da son görüntümüz olsun. Artık güneş iyice doğdu. Ortam aydınlandı zaten. Evet. Ramazan-ı Şerif'in on yedinci gününün sabahında güneşi kaydettik. Bir de yirmi yedinci gece sabahı aynı yerden bir daha çekeceğim, bakalım neler kaydedeceğiz. Selametle kalın. Allah'a emanet olun.